Hadi Elif, hazırsan çıkalım artık.
Tatlım aslında bir eyeliner de mi çeksem?
Ha, eyeliner. Bakayım göz makyajına bir.
Ay bir saniye, acaba eyelinerım ne taraftaydı ki?
Dur bir bakayım. Aslında güzel olmuş ya gözlerin. Güzel güzel, şuraya birazcık galiba fondöten sürmüşsün yüzlerine. Bir de göz kapaklarına da far sürmüşsün. Bence tatlı olmuş.
Aslında birazcık daha eyeliner sürsem bence daha güzel olur bence.
Ay bilmiyorum ki ya. Bence istediğin gibi yap. Tamam o zaman ben seni birazcık daha bekleyeyim. Kız bebek Sonic'i arayayım. Bakayım kız bebek Sonic ne yapmış. Şöyle oturayım da. Hoppala. Heh, tamamdır. Bekliyorum seni Elif.
Tamam tatlım.
Kız bebek Sonic'i arayayım bakayım. Kız bebek Sonic neredeymiş?
Tatlım bir de söyler misin? Ahmet'le birlikte o burada kalabilir mi benim evimde?
Tamam ya, sorun yok ama kız bebek Sonic de Ahmet'i hiç sevmiyor ki arkadaşlar ya. Pek sevmedi Ahmet ama neyse sorun yok. Tamamdır Elif, sorun yok.
Tamam tatlım, bir sorun yok, eminsin değil mi?
Yok yok yok, sorun yok. Vallahi sorun yok. Tamamdır, arıyorum ben kız bebek Sonic'i. Hadi aç şu telefonu ya.
Alo efendim.
Kız bebek Sonic, hadi Elif ablanla bekliyoruz seni burada. Ahmet'le birlikte evde kalacaksınız.
Bilge abla, şu anda çok büyük bir inceleme yapıyoruz, o yüzden gelemem.
Ne incelemesi yapıyorsun kız bebek Sonic? Saçma saçma konuşma.
İşte şimdi konu atayım Bilge abla, valla çok değişik şeyler var burada. Silah kapı var, böyle delik var, böyle değişik bir şey var yani, inceleme yapıyoruz polis amcalarla.
He, kesin polis amcalarla yapıyorsundur. Tamam at bakayım konum, ne yapıyorsun? Neredesin, bir geleyim göreyim.
Ben Bilge abla attım konumu, hadi çav çav.
<laughs> Hadi bay bay, görüşürüz. Elif geliyormuş kız bebek Sonic ya, sorun yok. Ben bir kız bebek Sonic'in yanına gideyim, ona bakayım. Sen de o sırada makyajını yapmış olursun hem.
Tamam tatlım, bekliyorum sizi, hadi bakalım.
Tamamdır, hadi şöyle çıkayım da arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Biz tam 32.000 abone oluyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Hadi bakalım, lütfen abone ol tuşuna basmayı unutmayın. 50.000 abonede arkadaşlar Enes Arslan'la birlikte facecam'le video gelecek çünkü. Şöyle geçelim bakalım. Kız bebek Sonic'in attığı konum nerede? Bu taraftaymış. Aa tamam, bu taraftan gideceğim. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle bu taraftan gideceğiz. Bakalım nerede kız bebek Sonic? Anam bu ne? Bu ne be böyle? Allah Allah. Siren kafa var burada kocaman. Kız bebek Sonic ne yapıyorsun burada?
Bize ve polis amcalar gitti, şimdi inceleme yaptık. Şu arkada bir kapı var ama içinde ne var bilemedik. O yüzden polis amcalar onları incelemeye tekrardan gelecek.
Allah Allah, çok değişik bir şey ya. Ne ki bu böyle? Değişik valla. Aa, bildiğin siren kafa ya. Bir de çok çok değişik ya. İlk defa bu kadar net görüyorum. Arkadaşlar siz daha önce görmüş müydünüz siren kafayı bu kadar net? Baksanıza kolları, göğsü, böyle böyle göğüs kafesi falan var. Kemikleri var. Allah Allah, burada ne var pek kız bebek Sonic?
İşte şimdi gidelim bakalım Bilge abla, ben çok merak ettim. Hadi gel bakalım bakalım.
Kız bebek Sonic dur dur. Ya içinde kötü bir şey varsa?
Ana bu ne kız böyle?
Oo, Berca abla bu sandıklarda ne var?
Bakalım kız bebek Sonic. Aa, kazma var. Niye ki?
Berca abla galiba bu duvarları kıracağız.
Allah Allah, duvarların içinde ne var ki acaba? Dur kıralım bakalım. Hii, nasıl hızlı hızlı kırılıyor. Şöyle kıralım bakalım. Aa, doğru yolu bulmamız lazım. Kız bebek Sonic gel gel. Buradan burası. Aha buldum vallahi buldum. Kız bebek Sonic gel gel. Buradan da buraya. Tamamdır. Buradan buraya. Hop. Oh tamamdır. Gel kız bebek Sonic, doğru yol burada. Bakalım bu tarafa. Bu taraf değil. Bu taraf değil. Bu tarafta da. Heh, burasıymış, tamamdır. Buradan da geçelim kız bebek Sonic.
Değil mi Berca abla? Hadi bakalım burayı ben kırıyorum. Diğer tarafı sen Berca abla. Diğer tarafmış bu tarafta böyle ya çekişin önümden.
Tamam kız bebek Sonic. Allah Allah, birlikte kazıyoruz işte.
Hemencik burayı böyle yapalım, burayı böyle yapalım. Aha burasıymış.
Ya kız bebek Sonic yavaş ol biraz ya.
Anne ne yaptın Berca abla? Niye vuruyorsun ki? O kazmam gitti senin yüzünden ya.
<laughs> Hani nereye gitti? Gitti diyorsun, elinde hala kazman var.
Şaka yaptım şaka.
Bak ya bak ya. Hadi bakalım kız bebek Sonic gel gel, nereye gittin?
Ha pardon Berca abla ben yolu karıştırmışım. Bulaş sanıyorum. Kazmam takıldı galiba. Hı çıksana. Onun kazmam takıldı ya.
Kız bebek Sonic hadi çık çık, <laughs> gel şuraya gel. Allah Allah. Gel şu kapıyı kıralım. Heh tamamdır. Hadi geç bakalım.
Ana gidiyorum Berca abla. Ay o tutundum valla şöyle tutundum Berca abla. Tamamdır lav lav de. Oy yandım ben birazcık.
<laughs> Kız bebek Sonic yandın yandın, birazcık bir yandın. Baksana nasıl yandın. Hadi şöyle çekil. <laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic nasıl öldü ama.
Al bakayım sana. Hadi bakalım aslanım.
Ya kız bebek Sonic niye öldürdün beni?
Vallahi Berca abla. Ana ana ana. Oy anam öf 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 Berca abla arkadaşlar üfleyebilir miyim?
Yo üfleyemezler kız bebek Sonic. Vallahi hile yapanları üflemiyoruz değil mi arkadaşlar? Şöyle şuradan geçeceğim bakalım. Hop tamamdır. Buradan buraya geçeceğim. Buradan buraya geçeceğim. Buradan buraya geçeceğim. Hoppala tamam. Buradan buraya. Hayır hayır hayır, yanıyorum yanıyorum. Oh tamam vallahi geçtim. Tamam buradan buraya. Buradan buraya. Tamam tutundum. Buradan da buraya. Oh tamam buradan buraya. Ya kız bebek Sonic beni de bekle.
Tamam Berca abla bekliyorum. Anne dur geri geleyim. Seni birazcık kapıyı kapattım ben.
Ya kız bebek Sonic beni beklemeden gidiyorsun hep.
Ya Berca abla tamam geliyorum annene. Of ya.
Tamam hadi gel kız bebek Sonic, ne taraftasın?
Berca abla anne sen ne taraftasın? Berca abla, Berca abla gelme gelme git geri dön ne olursun. Ananı seviyorsan gel dön Berca abla ne olursun.
Ne oldu kız bebek Sonic? Niye öyle diyorsun? <laughs> Dur dur geliyorum bir saniye. Şu kapıları aç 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 aç.
Berca abla valla ben burayı duvar ördüm. Bir daha da açmak yok burayı.
Ya kız bebek Sonic ne saçmalıyorsun sanki? Ne var? İn mi var? Cin mi var? Yani ay! Allah bismillahirrahmanirrahim kız bebek Sonic al şunları başımdan. Al al kız bebek Sonic. Kaç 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 kaç. Aç şu kapıyı aç. Kız bebek Sonic aç.
Yok açmam valla Allah'ımı seviyorum be. Açmam Berca abla açmam.
Ya kız bebek Sonic açsana. Ben kaldım, öleceğim öleceğim. Çabuk aç kız bebek Sonic. Oh tamam kapıları kapa, gel gel gel.
Oo tamam Berca abla. Oo be aşk aşkına öleceğim senin. Ölür Berca abla bak buradan Vur şunu, vur vur.
Oo, gelin buraya.
Ha, gel gel sen gel bakayım buraya. Oo tamam kız bebek Sonic. Diğerleri kalsın orada, yaşıyorsa yaşasın. Kapa kapa şu kapıları. Kapa da öyle gel.
Berca abla tamam kapıyorum, hepsini kapıyorum.
Ya kız bebek Sonic ben kaldım, dur dur. Ben de geçeyim şöyle arkadaşlar ya. Ya kız bebek Sonic dursana.
Ana tamam Berca abla fark etmedim ben şimdi bir saniye açıyorum geri bir saniye Berca ablacığım. Hemen böyle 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 böyle.
Ya kız bebek Sonic aç şu kapıları ha. Ya bak ya hala kapıyorsun. İyi ya ben de kapamıyorum. Siren kafalar gelsin de seni yesinler.
Ana Berca abla tamam ben kapayacağım bir dahakine, tamam mı?
Geçti artık, kapamadın vallahi, yapacak bir şey yok.
Ya bak ya kızım bak beni sinir etme, adamı deli etme. Seni var ya seni Allah Allah ödülüm gülüşüm bak ne güzel yendi. <laughs>
Hayır. Oh tamam tamam tamam, çok az kalbim kaldı. Çekil bakayım önümden.
Ana ya bak kızım benim haşabımı bozma he.
Ya senin asabın mı var? Şöyle vurayım da sana gör bakayım.
Ana.
<laughs> Nasıl öldü ama arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben buraları kırarken siz de lütfen videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de lütfen yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan böyle geçeceğim geçeceğim geçeceğim. Tamamdır, hadi bakalım buraya da kır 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 kır. Hadi bakalım hadi bakalım. Ya kırıl ya hadi ya. Arkadaşlar inşallah siren kafaları arkamızdan gelmez. Şöyle bir kontrol edeyim de geliyor mu? Tamam hiçbir şey yok. Kız bebek sen nereden geldin? Korktum korktum, öyle gelinir mi?
Hehe kork diye yaptım. Berca abla bu arada buralar niye kapanmış?
Dur dur bekle, kaçma, gel buraya, seni sonra döveceğim. Şöyle <laughs> geçelim arkadaşlar. Şaka yapıyorum bu arada, asla kız bebek seni elim bile kalkmaz. Şöyle geçeyim geçeyim. Ya buraya ne olmuş?
Berca abla ben de anlamadım ki. Ona ne? He kıl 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 kıl. Ablam be ablam be. Kız Berca abla o taraf mı? Diğer taraf. <laughs> Senin de benim yanında.
Ay pardon pardon. Yanlış tarafı kırıyormuşum. Gel gel kız bebek Sonic. Buradan çıkacağız. Kız bebek Sonic acaba biz şöyle tekrardan mı kapasak? Şöyle kapayalım bence.
Ya Berca abla ben kaldım ben kaldım.
<laughs> Arkadaşlar tamam hadi buradan da kız bebek Sonic orası mı? Orası mı?
Ana yanlış mı kırdım? Tamam çok özür dilerim. Bir dakika kırayım hocam. Bir dakika oldu. <laughs>
Ya bak ya. Kız bebek Sonic dur şuradan geçelim. Heh tamamdır, burayı da böyle kapayacağız. Burayı şöyle kız bebek Sonic'in üstüne kapayım mı? Bakayım şöyle şöyle şöyle.
Ya Berca abla ne olur ne olur ne olur. Ha, al bakayım o zaman sana. Ben de buraya örteyim böyle sen orada kalırsın.
Hayır hayır arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır tamam vallahi geçtim. Kız bebek Sonic biz nasıl geçeceğiz?
Aa ben oraya şabak atmayı unuttum. Pardon I am sorry.
<laughs> Ya kız bebek Sonic gel gel. Bak nereden çıktı ya. Cimcime gel bakalım, buradan böyle geçelim. Tamamdır buradan böyle. <gasps> Oy korktum vallahi, tuzak sandım. Kız bebek Sonic kaç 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 kaç. Hadi çıkalım buradan. Oh be sonunda çıktık be. Vallahi çıktık. Arkadaşlar sizler de lütfen buradan çıkmamızın şerefine kanalıma abone olmayı ve de lütfen like atmayı. Oy düştüm kız bebek Sonic, beni de bekle ya.
Geliyorum Berca abla geliyorum geliyorum bir saniye. Ben burada bir şey buldum.
Yine ne buldun ya? <laughs> Yine ne buldun? Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve de lütfen like'larınızı bekliyorum. Arkadaşlar bir de lütfen burada bizi kim kandırmış? Bizi bu deliğe kim çekmiş olabilir? Sizce bunu siren kafa mı yaptı?
Yoksa başkası mı bize oyun yaptı, böyle oyun kurdu? Yorumlara yazar mısınız kendi fikirlerinizi? Hadi be arkadaşlar, bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın. Dikkat edin ve bay bay.